Şimdi Ceylan'ın başına bir şey gelse, su testisi su yolunda kırıldı mı diyeceğim. Kendimi yiyeceğim lan kendimi. O yüzden oturacak oturduğu yerde. Ya güzellikle ya da zorla.
Tamam amca. Ben teyzemle konuşacağım.
Bana bak lan sahtekar. Beni kandırıyorsun ya hani. Kendince, aklınca. Gidip o teyzeni de ikna edeceksin. Yoksa seni sorumlu tutarım.
Tamam söz amca.
Tamam amca söz. Tutamayacağınız sözler vermeyin lan.
Nereye gidiyorsun? Yani yatacak yerin var mı ki?
Anamın odasına. Bugün yatağına, yakında da yanına inşallah.